Arkadaşlar bugün efsane videolar karşısındayız arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyoruz ve yanımda abim var arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Maalesef arkadaşlar Minecraft abimle birlikte oynayamıyoruz. O yüzden ikimiz de başka bir şeyde oynuyoruz. Ee, görüyorsunuz ki benim evim bu iki katlı bir ev. Şöyle burada şey var. Hayvanat bahçesi.
Aa, kurtlar koyunlarımı yedi.
Evet, kurtlar. Ben bende de öyle bir şey oldu. Ben de kurtlarımı buraya koydum.
Kediler de bir ara tavşanlarımı yemişti.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kurtlarım burada. Ben hayvanlarımı ise buraya koydum. Görüyorsunuz. Buraya birkaç tane daha hayvan ekleyeceğiz. Arkadaşlar hayvanlar buradan direkt çıkıyor. Ben çıkmasınlar diye buraya magma lavı koydum. Buna deyince onların canı gidiyor. O yüzden buraya değmiyorlar. Öyle bir taktik yaptım.
Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz?
Evini yaktı abim.
Ama eski evime e, o kötüydü zaten. Kötü bir alan yapmıştım.
Yeni bir ev yaptı.
O- Onu da şimdi suyla boğuyorum. <laughs>
Yeni yaptığın evini de mi yok ediyorsun?
Evet, hayvanlarımı suda boğuyorum.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Böyle yapınca karanlıklaşıyor. Bir tanesini kırınca aydınlanıyor. Bakın karanlık. Hop aydınlık. <laughs> He, sadece burası aydınlanıyormuş. O zaman ben burayı hep açayım. Ya da boş ver ya, kalsın. Şu an karanlık ve arkadaşlar zombi.
Lan siz de kurtuldunuz mu lan?
Aha. O mağara. Ben bu lambayı tercih ediyorum arkadaşlar. Bayağı aydınlatıyor.
Evet, şimdi de yaktım. Aa!
Ne oldu?
Her yer yanıyor.
Abi tüm çabalarım boşuna gitti ya. Evet, mağarayı seviyorum arkadaşlar. Mağaralara girmeyi. Ben galiba bu mağaraya girmiştim, hatırlamıyorum.
Arkadaşlar Furkan nasıl beraber girebiliriz? Söyleyin.
Aynen ya. Biz beraber oynayamıyoruz.
Uf, bu evi de yaktım lan.
He, ben buraya girmiştim ya. Hatırlıyorum. Ben burayı...
Ulan ben burayı da yaktım.
Arkadaşlar benim burayı T N T ile patlatmam yok mu? Direkt kaçacağım kendim. Zombilerin evini patlatacağım. Arkadaşlar bu arada zombiler hep karanlıkta duruyor. Siz de fark ettiyseniz.
Evim, ben de evimi T N T ile patlatacağım.
Ee, direkt çak. Ha, çak çak yazında direkt çakmak çıkıyor. Evet. Ee, no, he, böyle geliyor bazen. Direkt.
Lan siz benim evime mi girdiniz lan? Birazdan gireceksiniz.
Aa, kaç. Kaç. Kaç, patlıyorlar abi, öleceğim. He dur, ben ölümsüzüm değil mi?
Vay şey.
Oo. Oo çok iyi. Bayağı iyi patlattım bunların yerini.
Çekil dedim sana. Ben şu an evimin her yerini T N T ile kaplıyorum. Şimdi çakmak aldım.
<laughs>
Çakmak.
Arkadaşlar abim evini patlatacak. Keşke siz de görebilseydiniz. Allah.
Çak.
Aha zom.
Aha çıktı. Direkt çıktı.
Evet, çak yazınca çıkıyor.
Dur şu kapının yanı- Lan.
Aslında ben burayı da kapatacağım. Arkadaşlar birazdan ev konusuna geçeceğiz.
Aha bismillah. Bak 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 bak. Uf uf uf.
Oha arkadaşlar şu an çok iyi bir görüntü oldu.
Uy.
Tüm hayvanlar öldü abimin.
<laughs> Yok lan. Ördekler bir tane kurt düşüyor.
Kurt nasıl yaşıyor ya?
Oha.
Evet arkadaşlar.
Oğlum oyun donuyor lan.
Mağarayı kapatıyorum ben. Zombiler gelemesin. Aslında tüm mağaraları kap mağaraları kapatsak ne iyi olur. Zombiler geceleri gelemez.
Lan bir kurt gördüm.
Ben bir mağarayı kapattım.
Ben kurtları severim aslında.
Oo, orada yanan bir zombi.
Lan bunlar yan lan kendi kendine.
Abi.
Ne oldu?
<laughs> Ne bağırıyorsun?
<laughs>
Direkt şöyle arkadaşlarımızı heyecanlandırıyorsun abi.
Ha bunlar alevden yanıyor mu?
Evet.
Yok.
Aa, aa çocuk domuz. Benim onu almam yok mu?
Çocuk domuzu ne yapacaksın oğlum?
Bak bebek domuz. Çok tatlı.
Oğlum yavrular çok tatlı ya.
Öl ulan. Ee, öl öl. Yavru tamam tamam öldürmüyorum, hadi hadi ailenizi bozmayacağım.
Bakın şu şurayı görmek şurayı görmek çok iyi. Baksana bak.
Oo, yağmur çok iyi ya.
Bak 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 iki tane yanık ev.
İki evinde yaktı arkadaşlar abim.
Şurada şurada lav şelalesi bildiğin. Keşke görseniz ama şu an burası lav şelalesi.
Ben buraya bir koltuk ekleyeyim ya.
Şuraya bakın.
Yatak, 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 yatak. Nerede yatak? Aa, yatak yok. Aa dur, ben havai fişek patlatacağım. En sondakini alalım. Havai fişek.
Bir de şey var.
Patlamıyor bu.
Yaylı tüfek var. Çok atması çok zor.
Patlamıyor bu.
Ne?
Aa gitti.
Ne oğlum o?
Ha, havai bir şey. Woo. Woohoo.
Artık ben bir yeri T N T ile patlatmam. Yok. Ben maden bulacağım oğlum.
Madenlere gir abi, maden çok güzel.
Oğlum dünyanın en büyük T N T'sini yapacağım ha.
Böyle evimin üstüne şeyler düş. Of of, gösteri gösteri zombiler. Aa kırdım yanlışlıkla.
Bak.
Ha. Lan domuzlar.
Sen var ya.
Evet arkadaşlar, pil gücümüz az olmuş. Birazdan bitiririz videoyu.
Oo.
Ya benim kapım gene açık kalmış. Daha demin de kapım açık kaldı arkadaşlar.
Furkan bak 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 bak.
İçeriye creeper girdi.
<laughs>
Daha demin evime arkadaşlar creeper girdi.
Uy.
Şöyle ben sarı yatak alacağım. Akşam olduğu zaman.
Lan bunlar yanmıyor lan.
Akşam olduğu zaman rahat rahat uyuyacağım. Arkadaşlar buraya, bu arada yere de halı serdim.
İyi alt ettin.
Yatak niye konmuyor? Allah Allah.
Al sana ma al sana maden.
Arkadaşlar yatak konulmuyor. Üst kata mı konulabiliyor acaba? Arkadaşlar bu arada bu merdivenler bozuk mu ya? Ben merdivenlerden aşağı inemiyorum. Aa, üst kata yatak koydum. Artık üst katta uyuyacağım. Bakın ben buralardan inemiyorum.
Oo.
Sadece böyle yav- çok yavaş iniyorum ya.
Oğlum burada maden yok lan. Ben taş kırıyorum.
Bakın halılara galiba konulmuyor. O zaman biz de koltuk koyarız. Aa, kütüphaneyi buldum. Masa. Ersel kırkabuğu diyor. Aa, tekne var.
Bum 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 bum. Evet. Benim teknem ne oldu lan? Aa ya. Aa teknem duruyor. Bak.
Koltuk.
Bak.
Aa, benim teknesi var.
Onu patlatacağım.
Kol yazınca bakalım çıkacak mı?
Teknemi patlattım. Uy.
Ha, çıktı.
Oğlum köpeğe yazık lan. O öyle duruyor orada.
Koltuk. Şöyle şu.
Lan. Bu ne oğlum? Buradan su çıkıyor. Aha. Ah.
Abi biliyor musun galiba halılara koltuk konmuyor. Evet, halılara koltuk konmuyor.
Aha maden buldum lan. Oğlum ben nereye gidiyorum lan? Allahu Ekber.
Ben yukarı çıkacağım. Şu yatağı buradan kıracağım.
Oğlum bir dakika lan.
Direkt arkadaşlar bunda çok güzel bir işler yapıyoruz.
Kaç. Kaç. Aa. Oğlum yansana lan.
Şöyle yatağı buraya koyacağım.
Heh. Yan lan.
Ya ağlayan olsaydın sen ya. Ee, halı halı sereriz ya buraya. Halı. Arkadaşlar Minecraft gerçekten çok yorucu. Aa, ben bundan sereceğim.
Oğlum ben şu an var ya her yeri patladı.
Buraya.
Hayal kırıklığı. Benim buradan aşağı inmem lazım.
Arkadaşlar şöyle bir tane yatak arıyorum ben. Yatak, o creeper var.
Ne yaptım lan ben?
Yatak yatak. Arkadaşlar yatak bulamıyorum. Yatak nerede? Yat. Yat yazınca yatak çıkıyor.
Hı, en alttan.
Aa, yatak buraya konmuyor.
Aha! Vallahi maden buldum lan. Senin dediğin şey neydi Furkan? Aha bu. Tamam. Bunu bunun yerine aldık. Ya da meşale alayım, dur dur.
Şöyle bir deniyorum ama olmuyor.
Oğlum maden buldum lan ilk defa. Lan! Yarası çıktı.
Evet, madende yarasa çıkıyor.
Çık lan. Lan.
İnşallah arkadaşlar bir aksilik yaşanmaz. Yatak artık koyul ya. Neyse burası da böyle kalacak.
<laughs> Ne oğlum o?
Benim şeyime bak, çok kötü şeyler var ya.
Bak burada su var. Hmm, oğlum ben bir yerleri geziyorum ama nereye gezdiğimi de bilmiyorum. Kaç kaç kaç, T N T'yi patlattım.
Şöyle şundan koydum.
Aha.
Ne lazım başka buraya?
Oğlum ya.
Yatak yatak yatak.
Hah.
Evet, yatak lazım, yatak.
Bum.
Yatağı da üst kata koyak ya.
Oo, oo, oo.
Bu ne ya? Ben bunu mu koymuşum?
Oğlum burada sudan başka bir şey yok la.
Şöyle buraya bir tane yatak koyak. Ha, yatak varmış zaten bende. Heh. Gece mi şu an bir bakacağım. Aslında şuraya bir cam koyacağım. Arkadaşlar gerçekten Minecraft'ta işler bitmiyor.
Minecraft'ta para yok maalesef. Çalışıyoruz çalışıyoruz ama para vermiyorlar.
Yaratıcı abi, yaratıcı da oynuyor işte. Ne güzel.
Oğlum espri yapıyorum lan. Oo, yukarıda mı öyle?
Şöyle cam. A, a. Ben saracağım.
Oğlum ben maden bulmuştum gitti.
Yo yo. O cam.
İnşallah yeneriz lan.
Neye?
Arkadaşlar şu an biz oynuyoruz ama Türkiye maçı var.
Aynen Türkiye maçı.
İnşallah yeneriz.
Ben en son baktığımda şey.
iki birde.
Evet, iki bir yeniyorduk.
İnşallah yeneriz.
İnşallah.
Oğlum düzgün yere bak döveceğim ya.
Ben mesela şimdi kurtlarımı da görmek istiyorum. Kurtlarımı da buradan görüyorum galiba. Evet.
Yok. Kaç lan kaç. Kaç.
O buradan iki hayvanlarımı da görüyorum.
Oo.
Siz şimdi buradan atlarsınız atlarsınız.
Oğlum.
Ben burayı kapatacağım. Şöyle. Evet. Diyoruz bakalım.
Aha. Oho. Oho.
Abi ne diyorsun?
Oho. Oho.
Abi sus ya.
Oho.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Oğlum.
Arkadaşlar abi şu an T N T patlatıyor. Uyunur mu acaba sabah?
Oo. Aa. Aa.
Abi sus ya.
Oğlum. Ben burada çok garip şeyler. Su çıktı.
Evet, su çıkıyor.
Oğlum suyu döveceğim ama ya.
Tamam abi. Allah.
Aa. Aa.
Kitaplık. Şimdi burası benim kitap okuma şeyim olacak. Burada sabah akşam kitap okuyacağım.
Oğlum suda.
Şöyle.
Oğlum suda da patlamıyor ya.
Ya. Şu kırıyorum ya. Çok sinir oluyorum. Bir de camı da kırdık ya.
Lan aşağıda bir şey gördüm, Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Ne var aşağıda?
Bilmiyorum.
Şakadan biz korka. Oha.
Ne oldu? Üstüne kum düştü.
Oğlum öleceğim ha.
Cam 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 cam. Acil cam arıyorum.
Hemen koy şunu. Heh.
Arkadaşlar hani insanlar acil ev arır ya, ben de acil cam arıyorum.
Hadi. Oğlum ben buradan çıkamam ha.
Çıkabilirsin. Rahat.
Oğlum şu an maden buldum.
Şöyle bakalım.
Lan kim var lan? Aha böcek var.
Cam nerede ya?
Böcek. Gel lan buraya.
Acil cam aranıyor. Ha, cam burada olması lazım.
Oo selam beyler.
Oo, cam yok.
Ne yapıyorsun lan? Canavar buldum ha.
Cam yok. Ha, buldum. Okay. Biz herkesin kullandığı. Aha. Akşam oluyor.
Oğlum her yerde su var bak ya.
Evet. Aa, uyuyamıyorum. Heh, uyudum. Hadi uyudum abi ben. Akşam oldu bende. Sen de uyu bence.
Oğlum ben uyumam. Bu
Aa, uyandım. Ne oldu bakalım, sabah oldu mu? Evet, sabah oldu. Yeah.
kaç dakika oldu video?
Bakalım on beş.
Hı, bitirelim bence.
Biraz daha şey yapalım. Biraz daha eklenti koyacağım. Direkt bitiririz sonra.
Tamam. Çabuk bitir ama.
Evet, az kaldı.
Çünkü e, hem telefonun şarjı az.
Evet, on beş dakika fazla.
Bir de
Evet arkadaşlar, hızlı bitireceğim videoyu. Hızlı yapacağım şunları. Ya.
bum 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 çık bum bum.
Şuraya da eşya yapma masası koyduk. Aa, dur şurayı açalım.
Oğlum her yerden su çıkıyor ya.
Evet. Aslında burası karanlık olsa bir şey olmaz.
Ana!
Ha.
Ben aa!
Ee, bir de direkt direkt bunu kırıp ocak.
E oğlum bu ne lan? Oha!
Ocak.
Oğlum ben bir yerden girdim de aynı yerden <laughs> çıktım.
Ocak yaptım. Şöyle kürsü, büyü masası, dolma çapısı, büyü masası.
Oha! Ben ne yapacağım biliyor musun? Aşağı doğru kazacağım. Bekle. Karada. Deniz var.
Ay var ya, burası benim nasıl bir şey olduysa artık. Burası. Evet. Ee, şu an eklemelerimiz bitti. Şöyle aşağı doğru inelim.
Arkadaşlar direkt son kez bir evimize bakalım. Sonra zaten direkt videoyu bitireceğim.
Oo.
Görüyorsunuz evimiz iki katlı. Yağmur yağıyor. Güzelim yağmur. Ve son olarak e, şöyle şuralarda bir köylüler gördüm ben. Köylülerin evini patlat patlatacağız. Ve bitireceğiz. Köylüler burada olması lazım. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım nerede? Aa arkadaşlar buraya ben ev yapmaya çalışmıştım. Görüyorsunuz. Orası ondan sonra. Şöyle köylüler çok uzakta olmamalı. Aha. Oo, buraya da ev yapsak iyi olur ha. Aa, buraya kar yağıyor. Abi baksana.
Neredeyim ben?
Buraya kar yağıyor. O zaman böyle biz bir kar yağan
Ben oyunun sonuna mı geldim?
Abi şey aydınlatma aracı kullan.
Kullanamıyor. Oyunun sonuna mı gel? Oyunun yerine geldim.
Abi, arkadaşlar abi galiba oyunun sonuna geldi. Biraz da inebiliyor musun?
Hayır sonuna değil de.
Biraz daha inebiliyor musun?
İnerim de çok karanlık.
İn in.
Oğlum bak. Sadece böyle. Yani toprak. Gittiğimi bile fark etmiyorum. Şimdi çıkacağım.
Evet çık abi. Yani abi ben burayı patlatacağım. Buraya kar yağıyor. İstanbul'a yağmadığı için buraya patlatacağım. Ve çakmak alıyor. Dur çok olmadı. Şöyle bir ev gibi yapacağım. Üçlü.
Oha. Şu kuyu var ya.